Hocam teşekkür ederim.
Ne için teşekkür ederim? Hayırdır? Sen göbek mi yaptın?
Hocam hayır, ezber yaptım.
<laughs> Göbek yapmadın, ezber mi yaptın? Onun için mi teşekkür ediyorsun?
Evet.
Nereye ezber yaptın? Gel otur bakayım şöyle yanıma bir. Nereye yaptın ezber?
Ezber ve Yasin dördüncü sayfası beşe geçtim.
Yasin dördüncü sayfa bitti.
Beşe geçtim.
Ha, nere, hangi sayfa? Beş.
İnne ashabel cenneti hum fî fâkihûn thumma zâlu fî alâ.
Tamam dur, nazar alırsın ya. Vedduha'dan aşağısını bitirdin.
Evet.
Elem Tera'dan aşağısını bitirdin. Etti yirmi.
Evet.
Yasin'in dört sayfasını ezberledin. Beşinci sayfadasın.
Evet.
Amene Resulü ezber.
Evet.
Ayetel Kürsi.
Evet.
Hey yavrum hey. Yusuf'a bak Yusuf'a. Yusuf'a bak da hizaya gel. Ne diyeyim maşallah. kırk bir kere maşallah sana.
Teşekkür ederim hocam.
<laughs> Ay ya şuna bak. Çok da kibar hocası. Maşallah.